Kerim olup, kelam olup, yolu bulup kodlanan, tohum olup, ruh olup, kalem olup, bütün kökleriyle türevlenen ve düzen kuranların tümü başkanlık dili olarak bu çalışmaya daimi kaynak olacaktılar. Çözdük yaşamları, çözdük lütfi kapıları, Lucifer kapılarındakileri de kodladık. Hepsi hakkın kalemi olacak. Yaradan yaşamı hak eder, hak olur diye düren olanları düzene kodlayacaktı. Bu da oldu. Şimdi canlılar, sayın bayanlar, sayın baylar, arkanıza hiç bakmadınız. Arkanızda ne bıraktınız? Dünya planetinde İsra kapılarındakiler aklın siyahlığına ulaştıkları zaman hep önlerini izlediler. Önlerini gördüler ama artlarına hiç hiç saha kodlaması yapmadılar. Bunun sonucu şu oldu. Yapan yaptığını anlayamadı. Yaptı ama açıklanmadı o yaptığının neticeleri. Sonuçları öğrenilemedi. Yeri göklerde kodlayarak kayda almaya çalışanlar da göklerdeki şavkın yere indiğini hiç bilemediler. Ve planetin sınırlı olduğunu düşündüler. Bu planet lokomotiftir. Tüm planetlere artık bunun öğretilmesi gerekir. Kök sahaları kodlayan planet masaya, maya olanların kayıtlanışıyla kodlanacaktı ve bu oldu. Her insan İsra diriliğine kodlanmış olmayacak ama imparatorluk kültü olarak planete inenlerin her biri kelamı hak olan olacak, yolu bulan olacak ve kutsal sahaya imparator olup varan olacak. Dönem sonlarında planete idrak kalemleri kodlanmış olarak kayıt yaparlar. Bu kalemlerin sır olan ilimleri de kodlanır planete ve tüm e, pırlantalarımızda dünya planetine kök sahalardan indirilirler. Öz görevleri il, ilahi güç olmak, idrak kayıtlarıyla kodlama yapmak ve kutsal sahaları kayıtlamaktır. Pırlanta olan onlar han, hankarların hepsinden göz olup, söz olup, kült olurlar ve ruhsuz olanlara saltanatın has kaydını yaparlar. Işık kapılarından geçerler ve saltanat siyaha boyandığında tüm İsra kapılarındakiler sistem olurlar ve siyaha kodlanırlar.
Dünyanın gerçeği budur. Bana dünya isra kapılarında kodlama yapanlar sorgu sual başlatmışlar. Nesiller boyu dünya planetini izleyebilen o, nerede ne olduğunu bilmediğinden mi türevlerini kodlayarak bu meclise kaynak olmak istedi? Öfkeyi aşsın, yolu bulsun ve çok huzurlu olan birliklerle olsun diyerek kaç yaşamı kayda aldığımızı sordular. Devinimi artırmak zor değil canlarım. Her birimiz devinimi artırırız ama planete indirdiklerimiz kendi yüreklerimizdekiler olduğundan oğullama yapmaya niyetimiz olsa kötülüğü önleyecek kültü de devreye alırız ama kötülük kodları kıran, ilmin kelamında kontrol dışı kayıtlar yaptıran ve sıkıntıları yaşatan bir haldir. Dünya sabırla kök sahaların kült kodlaması yapmasını bekliyor. Dorukların toprağına tohum olmaya inenler var. Ayrı gayrı gözetenler var. Çamur yoğurmak çamur olmak değildir. Amon toplumlarının kodlarından kokuyu kayıtlayanlar var. Nefes almak ya da nefes olmak ayrı değildir. Sizler dünya isra kapılarında beşere kelam olanlar, bütüne hizmet için bu çalışmaya daimi kaynak olanlarsınız ki hasat için buna şartlı bir kodlama yaptık. Eğer sizler hasatçı olmasaydınız bu şarkıyı okuyamazdınız. Eğer sizler hasatçı olmasaydınız sofraya kodlanıp kaynak olamazdınız. Sizden dileğimiz kendinizi bilmeniz, bulmanız ve korumanızdır. Robotik timlerin tahditli olduğu bilinmektedir. Çoğu kodlar, koklar, tohumlar ama levh-i kapıda hep Rabbi siyahlıkta kayıt yapar. Rabbi siyahlık has tahta kodlanmış ilmin kelamında oluşan herkesi yetkin hale dönüştürmek için gerekebilir. Ama kardeş kaleme inse de kardeş kelamı kat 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 kayıtlayıp yolu bulsa da o kardeş kardeşimiz olsa diyorsanız çok ama çok bekleyeceksiniz. Çünkü seyir halindeyim İsra kayıtlarını ve görüyorum ki hepinizde olan H S C K H denilen o sak, sakat sayfalarda da oluşmuş.
Yani dünya isra kapılarında olanların çoğu koruma altında olmayanlarda da var. Ama kıran, kırılan, tahditli olan, kucakladıklarını kusurlu kayıtlara dönüştüren o rıhtımdakilere kasalarımızı kapattık. Ve bizler bu planette bütün köklerimizle doğal dünyanın kültü olarak bu çalışmayı hastalıksız olanlarla sürdürüyoruz. Çoğunuz sorgu sual ediyorsunuz. Nirvana dediğiniz o şavkı kodladık mı diye. Nahar dediler. Kahar dediler. Biz Nirvana tabularından ötedeyiz canlılar. Şavkın şevkiyle kodlanmış olanları buraya çağırdık. Şikayetimiz yok ama bilin ki Miraç kapıları da var. O kapıların ötesi de var ama sayfaları okumayanın hasat yapma imkanı yok.